Merhaba herkese. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Hepiniz güzel enerjilerdesinizdir, sağlıklısınızdır, huzurlusunuzdur. Bugün sizlerle birlikte aklınızdaki insanın güncel durumuna bakacağız. Ne durumda, ne düşünüyor, ne hissediyor? Sizlerle birlikte başlayalım istiyorum. Ben hemen e, kartlarımızı alıyorum. Evet, önce bize ne söylemek istermiş? Yani güncel düşüncesiyle başlayalım. Evet, şimdi açılımımıza başlıyoruz arkadaşlar. Sizleri de bekletmeden başlayalım istiyorum. Arkadaşlar bu destemin içinde bir tane boş çıkan e, kart var. O da aklımızdaki insana gelmiş. Demek ki çok fazla bir şey konuşmak istemiyor burada. Evet. Şimdi Evet, şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Aklımızdaki insan size karşı düşüncelerini diyor ki ben kendimi seninle birlikte bir beklenti halinde hissediyorum. Yani seninle olduğum zaman da böyle yani sadece böyle beklenti içine giriyormuşum gibi, sanki daha fazlasını yapmak zorundaymışım gibi hissediyorum diyor.
Ve şu anda sana karşı maske takıyorum. Ee, bu benim biraz egosal davranışım diyor. Çünkü diğer türlü sana davranırsam bu sefer beni sevmediğini ya da eskisi kadar ilgi göstermeyeceğini düşünürüm diyor. Ve burada size karşı bir maske taktığını, maskede bulunduğunu ve gerçek yüzünü ortaya koymadığını ama koymak da istemediğini söylüyor. Burada birazcık daha kendi kendini yükseltmeye çalışan ama sizden de böyle e, şunu hissediyor, işte beklentileri olabilir mi gibi ve bu yüzden aklımızdaki insan diyor ki seninle alakalı e, kararsızım. Hangi yöne gideceğimi bilemiyorum. Hangi yöne gitsem benim için daha doğru olur bilemiyorum. Ben tam ortasındayım. Aslında senden vazgeçmiş değilim. Ama seninle de bir yola girmiş değilim. Kendimi tam ortasında hissediyorum. Ve sana karşı duygularımı göstermemeye çalışıyorum. Gizlemeye çalışıyorum. Ya da bunları ketum bir şekilde yansıtmaya çalışıyorum. Ve aklınızdaki asker de olabilir. Askerlik isteği olabilir. Ne bileyim asker alanları olabilir. Ona benzer işler olabilir. Oradan düşündüğü çevresinden arkadaş, eşi, dostu olabilir. Birazcık güncelinde bu insan da var. Yani şimdi ortada kalmış. Bazıları için bu bir neden de. İş hayatıyla siz aynı noktada gitmiyor olabilirsiniz. Dengede tutmuyor olabilir ama bu hepinize uyacak değil. Yani bu herkese uyamaz zaten. Ama şöyle bir şey var. Yani burada birazcık daha olumlu düşünmeye ihtiyacı var. Pozitif düşünmeye ihtiyacı var ve birazcık iyileşmeye ihtiyacı var. Henüz o kararını verememiş, çok kararsız bir durumda. Ve geçmiş enerjisiyle birlikte açıkçası ne söyleyeceğini de bilmiyor, ne, ne yapacağını da bilmiyor. E, onu söyleyebiliriz. Ve enerjisinde bir tamamlanma ihtiyacı var. Hayatta bir şeyler tam olsa da içinden bir parçanın eksik olduğunu düşünüyor. Bu yüzden size ihtiyaç duyuyor ve sizden ikinci bir şans isteyecek ama kendisini çaresiz hissediyor. Bu hem geçmişte yaptığı hatalar üzerinden hem de böyle dediğim gibi bu insanın işi olabilir, işle alakalı bağlantıları olabilir ve bu yüzden de kendisini çaresiz hissettiğini söyleyebilirim. Şimdi siz size diyor ki sen artık kendine yöneldin, bana karşı bir savunmaya geçtin, zaman zaman da düşman gibisin diyor. İşte hani ona karşı hatalarını yüzüne vuruyor olabiliriz, sert cümleler kuruyor, tepkimizi hissediyor olabilir ve artık diyor ki sen çok fazla özgürleştin, bağımsızlaştın. Bu benim için hoş değil, senin bu kadar dik olman hoşuma gitmiyor diyor. Ama hani sen benim için bir e, şansın, beklenmedik bir şekilde hayatıma giren, güzel şeyler katan bir insandın diyor. Ve burada size karşı da kendisini savunmaya dalmış olabilir. Yani ben bu insana erişemiyorum, yanaştığım zaman da itiyor beni, çok olumsuz şeyler söylüyor da diye olabilir. Ama bunun nedeni de bu insanın ya bağımlılıkları var ya da e, bağımsız hali. Yani hani bu ilişkinize engel olduğunu söylüyor. Devam bakalım.
Buraya bir tane fazla geldi. Evet, şimdi aklımızdaki insanla önce aramızda bir rekabet olduğunu söylüyor ya da artık hani bir durum karışmış ya dış etkenlerden etkilenmişiz. Arkadaşlarının olması, laf söz gibi şeyler ya da birbirimize karşı laf sözlerimiz olmuş ve artık hani böyle bir rekabet durumuna girmişiz. İki taraf da hayatına bakıyor ama burada size karşı hala baktığını, sizi gözlediğini söylüyor ama size karşı dürüst olmamış olabilir. Yaptığı hileler, yalanları görmüş olabilirsiniz ya da bana dürüst değil gibi hissediyorum demiş olabilirsiniz. Şimdi sizin sezgilerinizin çok kuvvetli olduğu bir dönemdesiniz. Sizin sezgileriniz çok açık, hissediyorsunuz bu insanla ilgili. Ve bu insan sizin anaç oluşunuzu seviyor. Ona karşı sıcak, şefkatli, onu sevdiğinizi bir şekilde hissediyor. Ve bakın burada bu insan diyor ki yani aramızda çok olumsuz bir durum var. O, ben onu kaybettim. Beklenmedik bir şekilde kaybettim ve aramızda şu anda biraz e, kayıp girdi benim adıma ve ben burada direniyorum, dayanmaya çalışıyorum senin yokluğundan. Evet, şu anda her şey üzerime geliyor. E, bu durum da beni eziyor ama ben dayanmaya çalışıyorum ve hala direnç gösteriyorum. Yani aslında burada biraz şey de var. Yani ben kendimi çok ortaya koymam. Koyabiliyorsan sen koy tarzına da bir düşünce var. Zihninde zaten e, olumsuz bir enerji var. Yani kendi kendine dolduruşları var. Ve bakın sizinle alakalı bazı noktalarda aynı fikire sahip olmadığını düşünüyor. Anlaşamadığınızı, birbirinize karşı tartışmak istemediğini ve geldiğinde de yine aynı konular gündeme geleceğini hissediyor. Aslında sizden uzaktayken de içi içini yiyor. Bir şeyler onu yavaştan kemiriyor. Ama hani bunların birazcık daha anlaşmazlık olarak görüyor. Ve bakın bu insana karşı artık gizemli olabilirsiniz. Gizemli bir haliniz vardır. Yani gizemli olmak bence Yani güzel bir duygu ve ben hayatım boyunca hep öyle geliyorum insanlara. Ama burada biz de artık böyle gizemli görünüyor olabiliriz. Kendimizi paylaşmıyor, göstermiyor, e, bunu hissediyor olabilir. Eğer böyle bir durumdaysak şayet çok fazla kuruntusu var ve bu durumdan çok rahatsız oluyor. Ama hani bu insanın da sizden sakladığı bir şeyleri öğrenmiş olabilirsiniz. İşte bunların gözüne çıkmış olabilir. Ya da benden bir şey saklıyor hissediyorum diyorsunuz. Çünkü hislerinizin burada yanılmıyor. Onları söylüyor. Yani bunlar zaten e, görebileceğiniz şeyler. Birazcık daha ötesine gidersiniz. Ama hani burada çok fazla açık konuşmak doğru olmaz. Çünkü özel danışmanlık değil. Onun için ne yapıyorsunuz? Topluluk kısmında adreslerim var. Oradan bana ulaşıyorsunuz. Size özel, kişiye özel bütün sorularınız size dair cevaplanıyor. Hepsi için net cevap alabiliyorsunuz. Şimdi burada birazcık daha aklınızdaki insan arkadaşlarıyla gezip içme gezme, e, nereye gidiyor belli değil, ne yapıyor belli değil bir hali içerisinde. Ya da kendi içerisinde böyle biraz daha sosyalleşmek istiyor. Ee, ve size dair de belirsizlik hissediyor. Evet, sizinle de alakalı bir görüşmek, bir yüzleşmek istiyor ama kendisini belirsiz hissettiği bir nokta var. Hangi yöne gitsem ben bunu bilemiyorum. Bu yüzden seninle ilgili konuları zamana bıraktım ve zaman sürecine bıraktım diyor. Bakın burada siz de hissediyor olabilirsiniz. Yani hani şöyle bir şey olabilir. Bu insana karşı geçmişten gelen böyle flörtlük halleri ya da güvenilir mi, güvenilmez mi gibi siz bunu sorgulamışsınız. Ya da böyle bir topluluk, bir ortam size, yani gittiği bir yer çok içinize dokunmuş olabilir. Çünkü burada kupa üçlüsü de söylüyor. Yani birazcık daha hem sosyal enerjilere aktif, sizinle de birlikte bir aslında bir görüşmek, bir olumlu bir netice de istiyor. Ama hani bununla ilgili düşünceleri netleşmemiş durumda. Zamana bırakılmış süreçte gözüküyor. Evet, size ne söylemek isterdi? Bunu da bir bakalım. Bu kart almayacağım. <laughs> Kendisi düştü çünkü. Bu arada destelerim düşüyor arkadaşlar. Um, diyor ki bakın sana geri dönemezsem ne yapacağımı bilmiyorum. Senin iyileştirici bir sevgin var. Evet, zaten burada başta da gelmişti. Yani ne de söylese, ne söyleyebilse bunu bilmiyor gerçekten.
Ve diyor ki bakın lütfen acı çektiğimi anla, asla bir şeyleri mahvetmek istemedim. Bizi asla mahvetmek istemedim. Ya biraz burada bir şeyleri mahvetmiş, mahvetmeye götürmüş bir insan var. Diyor ki bazen sana bakıp merak ediyorum nasıl bu kadar şanslıyım. Uzun zamandır başıma gelen en iyi şey sensin. Evet, burada size karşı bir hayranlığı var. Yani burada işte e, onu çektiğiniz bir dönem var. Ama sizin kalbinizi kırdığını biliyor. Ve biz içsel olarak onu ya itiyoruz ya hissediyor. Bu yüzden hani çok farkında da bir şeyleri enerji olarak zora soktuğunu ama hani bunlar için ne yapabilmesi gerektiğini henüz bilmediği bir noktada. Evet, e, bunları söyleyebiliriz aklınızdaki insan için bugün. Kanalıma abone olup ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.